Merhabalar. Şimdi sizlere 60 saniye içerisinde %100 gerçek ve kanıtlı olarak Instagram beğeni hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğim. 82 beğenisi olan bir içeriğe girdim arkadaşlar ve buradan linki kopyaladım. Siz kendi linkinizi kopyalamanız gerekiyor. Hemen ardından Google'a giriş yapıyorum ve arkadaşlar Google'da telefondan, bilgisayardan veya tabletten çalıştırabileceğiniz takipçi sosyal medya hizmetlerine giriş yapıyorsunuz. Ekrana yazdığım linki sizler de yazarak giriş yapabilirsiniz. Buradan arkadaşlar Instagram paketlerine tıklayabilirsiniz. Burada Instagram paketlerine tıkladığınızda takipçi, beğeni, izlenme, yorum, keşfet paketi gibi tüm servisleri kullanabilirsiniz. Instagram beğeni hilesi yapmak istiyorsanız sayfanın en altına inerek Instagram beğeni hilesini seçiyorsunuz ve Instagram beğeni arttırma aracına giriş yapıyorsunuz. Buraya linkinizi ve buraya 1000 adet yazıyorsunuz arkadaşlar. Instagram beğeni hilesi yapmak için 390 saniye geri sayımını beklemeniz gerekiyor. Bu geri sayımı bekledikten sonra hesabınızı ve gönderi beğeni sayınızı herkese açık konuma getiriyorsunuz. Gizli olan yerlere gönderim yapmıyor arkadaşlar. Instagram beğeni hilesi gönder butonuna basıyoruz ve bizi ana sayfaya atıyor. Eğer ki hile çalışmazsa, ki bazı zamanlarda çok yoğun kullanıldığı için veya güncellemeler olduğu için arkadaşlar çalışmayabiliyor. Buradan arkadaşlar Instagram paketlerine tıklayarak, beğeni bölümüne tıklayarak buradan istediğiniz miktarda beğeniyi hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak kullanıcı adını yorum kısmına yazanlara da 100'er tane beğeni hediye ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle birkaç dakika sonra beğenileri kontrol etmek için bu web sayfasına tekrardan döndüm. Linkimi yapıştırdım. Bakın 82 beğenimiz var. Ekranı yeniliyorum. İnşallah gelmiştir. Evet gelmiş. 1082 beğeniye ulaşmış arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Beğenilerin de gerçek hesaplar olduğunu sizler de görün. Profil fotoğrafı olan hesaplar genel olarak. Sizler de bu Instagram beğeni hilesini kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.